Lüks araç vurgunu gümrüklere takıldı. Toplam piyasa değeri beş yüz kırk milyon T L olan elli lüks araç ele geçirildi. Ticaret Bakanlığı Gümrük Muhafaza ekipleri on bir ilde başta Sarp, Kapıkule ve İpsala gümrük kapıları olmak üzere risk analizi çalışmaları yürüttü. Titiz kontroller neticesinde ekipler şüpheli görülen şahıs ve taşıtlara bakanlık sistemlerinden sorguladı. Sorgulamalar sonucunda turistik kolaylıklarla geçici olarak ülkeye getirilen lüks araçların yurt içinde bırakıldığı, şahısların ise taahhütname vermeksizin araçsız yurt dışına çıktıkları belirlendi. Ayrıca bazı şahısların kolaylıklardan usulsüz şekilde faydalanmaya çalıştığı tespit edildi. Bu kapsamda on bir ilde operasyon için düğmeye basıldı. Operasyonlarda geçici ithalat rejimini suistimal ederek ülkeye getirilen ve usulsüz şekilde kullanılan piyasa değeri yaklaşık beş yüz kırk milyon lira olan elli lüks araç ele geçirildi. Olaya ilişkin şüpheli şahıslar hakkında başlatılan soruşturma işlemleri Artvin Hopa Cumhuriyet Başsavcılığı nezdinde devam ediyor.